Buram buram tarih kokan, medeniyetlerin gelip geçtiği uygarlıklar kenti, namı diğer Şanlıurfa'dayız. Kısaca Urfa'da diyebilirsiniz. Kurtuluş Savaşı'nda gösterdiği üstün başarılardan sonra Şanlı ismini almıştır Şanlıurfa. Ben şu an geldim Urfa'ya. Daha önce geleceğimi söylemiştim. Yalnız hızlandırılmış bir gezi olacak benim için. Çok fazla gezilecek yer var. Hepsini gezemeyeceğim maalesef ama yakın olan yerleri gezebildiğim, gösterebildiğim yerleri size göstereceğim. Günübirlik geldim çünkü ama daha sonra tekrar geleceğim. Her yeri gezmek için daha sonra tekrar geleceğim. Bugün birbirine yakın olan yerleri merak ettiğim, görüle bana büyük destek oluyor her zaman yanımda. Ben ilk önce Kızılkoyun mağaralarına geldim. Eski kaya mezarlar bunlar. Onları çekip göstereceğim size. Hemen başlayalım. Ondan sonra sıra sıra Balıklı Göl, Eyüp Peygamber'in mağarası, Urfa Kalesi gibi yerleri gezip göstereyim size. Burada böyle 70'e yakın mağara var. Eskiden kaya mezarmış bunlar. Çok ilginç görünüyor. Bir dönem bu mağaralarda evler varmış, yaşayanlar varmış. Yani yoksul insanların yaşadığı yerlermiş burası. Sonra onları yıkmışlar. Bu mağaralar ortaya çıkmış. Girelim bakalım. Şuradan herhalde bir giriş var galiba anladığım kadarıyla. Ama polis noktası var orada. Acaba sokmuyorlar mı bilmiyorum. Gidip bir sorayım bakayım. Gerçekten çok ilginç yapılar var. Çalışmalar da olabilir. Gidelim bakalım. Arkadaşlar girmek serbestmiş. Girip gezmek serbestmiş. Ben girilmiyor sandım. Şu an şöyle bir gezelim bakalım. 70 tane mağara varmış. Hepsini tek tek gezemeyeceğim ama en azından şöyle birkaç tane göstermeye çalışayım. Buralar kaya mezarlarıymış eskiden. Şöyle göstereyim. Düşmeden. Görüyorsunuz mezar yerlerini. Bunlar hep mezar. Büyüklü küçüklü. Böyle mi? Mağaralar var. Bunlar hep mezar yerleri. İşte burada daha sonra fakirler gelmiş. Ev yapmışlar buraları. Yerleşmişler bir süre. Ondan sonra kaldırmışlar.
Şu taraflara doğru gidelim. Büyüklü küçüklü bir sürü var. 70 tane varmış dediğim gibi. Kuşlar var. Edessa Krallığı dönemine ait 2000 yıllık kaya mezarlarıymış bunlar. Çok enteresan taş yapıtlar da var. Şöyle ben size göstereyim. Manken koymuşlar. Şöyle. Görüyorsunuz kalıntıları duruyor hala. Açmışlar kapağını. Lahit. Şu aşağıda da var. Şöyle göstereyim. Işıklandırma yapmışlar. Gece çok güzel görünüyormuş. Böyle içlerini. Burada da görüyorsunuz. Kalıntıları duruyor. Açık bir şekilde. İskeletler bayağı sağlam gibi duruyor. Burada da var. Burada bazı şeyler de var. Herhalde kendi şahsi eşyalarıyla gömdükleri için zamanında ölenleri kendi eşyalarından kalan bazı bir şeyler var. Parçalar var. Ah, düşüyordum. Gerçekten çok ilginç. Normalde kaya mezarların böyle kapıları kapalı olur. Mesela şununkini açmışlar. Görüyorsunuz açık bir şekilde. Bu da aynı onun gibi mezar. Fakat kapısı hala duruyor. Açmamışlar çünkü diğer taraftan buraya girmişler.
Buralarda da var bir sürü. Şuraya bakalım. Aa, çok kayıyor ya. Sürekli düşme tehlikesi geçiriyorum. Oo, burası bayağı büyük. Burada var mı acaba? Yok, burayı temizlemişler. Bunlar çok önceden açılmış. Büyük ihtimalle bütün eşyaları almışlar. Çalmışlar yani. Ya da arkeoloji çalışmalarında yetkililer müzelere kaldırmıştır. Müzelerde sergilemek için götürmüşlerdir. Eski dönemden kalan yazılar var. İşte bunların ne anlama geldiğini arkeologlar bilir. Şimdi mesela böyle işaretler gördüklerinde her yeri kazıyorlar defineciler. Ama şunu bilmiyorlar ki, şunu karıştırıyorlar ki çoban işaretleri diye işaretler var. Onlarla karıştırıyorlar. Maalesef çoban işaretlerini define için yazılar olduğunu sanıyorlar. Ama hiç öyle değil. Birçok yeri boşu boşuna kazıyor defineciler. Şuraya bakalım. Yöresel kıyafetli Edasalı asker heykelleri orijinalleri Şanlıurfa Müzesi'nde bulunmaktadır. Şanlıurfa Müzesi de hemen zaten şu yolun karşı tarafında Arkeoloji Müzesi. Birçok yeri orada sergiliyorlarmış. Şuraya bakalım, burada da büyük bir lahit var. Buralar boş. Şuna bakalım. Buradan mezar içinden başka bir mezara geçiş var. İlginç. Şuraya bakalım. Oo, burası çok büyük. Bayağı büyük burası. Şuralara da bakalım. İşte buralarda böyle irili ufaklı mağaralar var. Ben de sürekli kayıyorum. Taşlar çok kaygan. Hepsini çekmeyeceğim, gerek yok. Yukarıda da bir sürü var. Bu böyle devam ediyor.
Göstermem gereken başka şeyler varsa onları çekip gösteririm. Ondan sonra da yavaş yavaş buradan ayrılırım. Şuradaki arkadaşlar sağ olsunlar yardımcı oldular bana. Bayağı bilgiler de verdiler. Bir de otobüste bir İdris diye bir arkadaşla tanıştım. Sağ olsun çok güzel bilgiler verdi bana. Şöyle birkaç tane daha bakayım. Şuraya bakalım. Bir de burası da bayağı büyük. Böyle devam ediyor. Şurada bir şey var. Buraya bakalım. Taban mozaiği. Orijinali Şanlıurfa Müzesi'nde bulunmaktadır. Bu sembolik olarak yapılmış o zaman. Orijinali orada bulunduğuna göre. Burada da bir tane iskelet var.
Bak ayakları normalde var, harap olmuş. İnsan ellerini kaldırmış. Böyle yılan gibi geliyor, balık gibi.
Aa evet.
İki tane.
Evet evet. Gördüm. Net belli oluyor.
Bir tane daha orada.
Aynen buraya kadar uzanıyor.
İki tane ayrı ayrı figür.
Bunların ne figürü olduğu belli mi?
İşte ne olduğunu vallahi ben de tam. Şimdi şahmaran diyorlar, şahmaran dişidir. Benim bildiğim yani bu da farklı bir şey.
He.
Ama ayakları dediğim gibi yani ayaklar var.
Ortada birleşiyor galiba.
Ha, orada ayak ha.
Uzanmış ortada. Ya tabii ki mutlaka bir şey sembol, yani bir şey temsil ediyordur o.
Aynen artık nasıl bir mezarlıksa.
Aynen.
Buradakiler zaten çoğu değerli mezarlıklar.
Aynen aynen.
Şunun aynısı burada da vardı. Burayı tahrip etmişler. Şu askerin aynısı.
Evet, şey yapmış olabilirler. Bozmuş olabilirler. Bunlar da şeyi sembol ediyor olabilir. Burada yatanların hani şeyini çizmiş olabilirler.
Koruyucu askeri.
Koruyucu asker, evet evet. Öyle bir şey.
Bu odada girdiğin zaman şu an hiçbir şey yok. Ama bak burada bir zeminde bir şey var. Şerit var. Yani böyle bir işaret var gibi. Yani bir şey yok.
Aynen orada bir şey varmış.
Çünkü artı bir şey yok. Bu hep normal duvar yani. Hiç figür falan yok.
Zaten bu mağaranın Şu silindir kapağı çok enteresan ya. Nasıl sokmuşlar acaba? Değil mi?
Bu yine iyi de o aşağıdakini o bal mumuyla yapılan heykel vardı.
Ha, gördüm onu.
Onun oradaki silindirin girişini de ben çok merak ediyorum. O esneme payı yoktur taşta. Esneme.
Evet işte onun için diyorum. Yani fizik kurallarına aykırı bir şey.
Ya yerinde yontmuşlar.
Adamlarda nasıl bir zeka varsa, nasıl bir artık böyle bir kafa varsa, nasıl düşünüp yaptılarsa valla helal olsun.
Daha birçok şey var hani gün yüzüne çıkartılmamış. Şu an bu Erruhan'ın altında da var.
Evet size öyle yazıyordu, okudum. Bir de şu karşıda senin dediğin yerde abi, yani şurada mağaralar var.
Komple mağaralar. Orası aynı.
Kurcalamasınlar diye.
Ha, yoksa Balıklı Göl'de bir çekim yapılmış. O Gümrük Hanı'nın oradan Balıklı Göl'ün suyu geçiyor orada. Şu kapalı Kuyumcular Çarşısı'nın altında su akıyor, değirmenlik var.
Hı hı.
Şu an şehir üstüne şehir yapılmış.
Orayı da gideyim bakayım, gezeyim, çekeyim.
Orayı göremezsiniz çünkü kuyumcuların altında.
Kapalı. Ha doğru.
Ama belediye çekim yapmış, internetten görebilirsiniz.
Tamam. Tamam. Halepli Bahçe Mozaik Müzesi. Buraya gireyim bir bakayım ne varmış. Çünkü arkadaşlar buraya girmemi tavsiye etti. Arkadaşlar Mozaik Müzesi'ndeyim. Burası çok güzel bir yer. Harika figürler var. Yalnız çekim yasakmış. Çekim yaptırmıyorlar bana. O yüzden size gösteremeyeceğim. Sadece şöyle çok kısa bir döndürüyorum. O kadar. Böyle mozaikler var işte. Çok güzel figürler var. Burada da böyle bir yapı var. Neymiş? Yol bilen mi? Mozaiği. Böyle bir yer işte. En iyisi çıkayım ben buradan. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Video çekimi yapmak yasak dedi güvenlik arkadaş. Sıkıntı çıkartıyorlar dedi. İyi dedim, ben de zor durumda bırakmayayım seni dedim. Hemen çıktım çekim yapmadan. Ama şu arkeoloji müzesini çok tavsiye ettiler. Arkeoloji müzesi. Orayı mutlaka gidip gör dediler. Bir gidelim görelim bakalım neler varmış. Buralarda da böyle değişik güzel yapılar var.